Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kelime ve cümlelerinin irabını çalışıyoruz. Yani gramer bilgisini çalışıyoruz. Yine kelime köklerini burada vermeye çalışıyoruz. Sağ tarafta bakın irab metnimiz var. Kitabı değiştirdik ki bu yeni kitap daha tafsilatlı, daha detaylı veriyor. O yüzden buna geçelim dedik. Alttaki, yani videonun altındaki linkten bu kitabı da indirebilirsiniz. Et Tafsil fi İ'rabi Tenzil kitabın ismi, bir heyet tarafından hazırlanmış. Sol tarafta ise Play Store'dan bir uygulama bu. Kur'an Bilmek Kelime Manalı Mealli Mushaf Programı. Bunu da video altındaki linkten verdik. Telefonunuza da indirebilirsiniz. Burada kelime meali hazırlanmış. Kelime köklerini de veriyor. Evet, 186. ayet-i kerimeye gelmiştik. Bakara suresinde 27. Sayfadayız. Ve izâ se'eleke ibâdî anni. Yani kullarım sana beni sordukları zaman. Evet, burada ve izâ se'eleke ibâdî anni ifadesinde ve izâ için ne diyor? Ve izâ bunu şöyle ve vav, buradaki vav nedir? Bu vav istinafiyedir. İstinafiye ne demekti? Sonraki cümlenin bağımsız olduğunu söylüyordu. İza ise, evet, buradaki iza, bu da zarfun zarftır. Tedammene ma'na şart. Şart manası içermektedir. Tedammene içeriyor. Fehuve fi mahalli nasbin. Nasb mahallindedir. Bu iza. Ale zarfiyeti zemaniye. Zaman zarfı olarak. Vel amil fi iza. Evet, iza'daki amil, yani bu hani zaman zarfı mef'ulün fihtir. Peki bunu zarf yapan, bunu nasb eden nedir? İnde Ebi Hayyan, Ebi Hayyan o alime göre huve ucibudur. Ucibu fiili. Hani cevap veriyorum şeklinde. Sonrasında bakın ucibu diye icabet ederim şeklinde fiil var. Seeleke. Evet, seeleke sana sordukları zaman. Burada da seele fiili var ve bu fiilun madı fiildir.
Sonundaki kaf ise, yani se'eleke'deki kaf ise bu da fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Mef'ulün bihtir. Mukaddem öne geçmiştir. İbadi, evet kullarım bana, evet kullarım manasında ve bu da nedir? Faildir. Merfudur ve alametu refihi, bunun ref alameti eddammetul mukaddera, mukadder dammedir. Ala ma kable ya in nefs, yani ya el mütekellimden önceki mukadder dammedir. Vel ya, evet sonundaki ye ise nedir o? Damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Fi mahalli cer, cer mahallindedir. Bil idafe, izafet ile. Anni, evet bu da car ve mecrurdur. Müteallikani bil fi'li se'ele. Se'ele fiiline müteallıktır. Ve cümletu se'eleke ibadi. Evet bu cümle fi mahalli cer, cer mahallindedir. Bil idafeti ile zarf. Zarfa izafe ile. Hani iza başta vardı. O mudaftır. Burası da mudafı ileyh oldu. Fe inni. Evet. Muhakkak ki ben. Buradaki baştaki fa nedir? Rabıtatun li cevabı şart. Şartın cevabı için rabıtadır. İnne ise, yani fe inni'deki inne ise harfun nasihun, neshedici harftir. Neshedici harf ne demekti? Müpteda ve haberin başına gelip müptedayı kendine isim, haberi ise kendine haber olarak alan harfler, fiiller demekti. Vel ya, evet buradaki yine inni'deki ye ise damirun muttasilun fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Ne olarak? İsmu inne olarak. Peki garibun, fe inni garibun derken garib ise haberdir. İnne tabi haberu inne, innenin haberidir ve merfudur diyeceğiz. Ve cümletu fe inni garib. Bu cümle ise la budde fiha min izmari kavli ba'de fail ceza. Yani o cezanın başına gelen f'den sonra ona gizli gelmesi gereken bir fiil gerekir. Fekul lehum. Yani onlara fekul deki inni garib. Dolayısıyla burada fekul lehum diye bir ifade gizlidir diyor fe inni garibden önce. Vel cümletu la mahalle leha ve ona iraptan mahal yoktur. Niçin? Cevabı şart, şartın cevabı ve gayrı cazim. Cezmetmeyen şartın cevabı. Çünkü iza cezmetmeyen şart edatıydı. Ucibu. Evet, ucibu ise evet ben icabet ederim manasında. Fiilun mudari'un merfu'un vel fail, bunun içerisindeki fail ise damirun müstetirun takdiruhu enedir.
Tabi vücuben gizli gelecek. Çünkü ene açık gelemiyordu muzari fiilde. Davetet da'i. Evet, burada ise davet edenin, yani çağıranın, işte dua edenin duasına icabet ederim. Buradaki davete nedir? Mef'ulün bihtir, mansuptur ve edda'i ise ikinci kelime yani mudafun ileyhtir, mecrurdur ve alametu cerrihi, cer alameti el kesretul mukadderatu alel ya'il mahzufe. Evet, hasfedilen y üzerinde mukadder bir kesredir. Çünkü bunun sonunda bir hasfedilen y var. Onun üzerinde mukadder bir kesre ile, kesre üzere nedir? Kesre ile mecrurdur. Evet, mahzufe lit tahfif, yani hafifletme için hasfedildi o. Ve asluhu, bunun aslı nedir? Eddai. Bakın eddai, bunun aslı sonunda y var. Ve cümletu ucibu daveted da'i. Bu cümle fiha kavlani. Bunun hakkında iki görüş var. El evvel, birincisi enneha haberun thanin li inne. İnnenin ikinci haberidir denmiş. Fehiye fi mahalli ref. O zaman ref mahallinde olur. Es-thani, ikincisi ise enneha fi mahalli ref. Ref mahallindedir. Niçin? Sıfatun li garib. Garibin sıfatı olarak denmiş. İza, evet yine bakın iza tekrar geldi. Zarfiyetun, şartiyetun, gayru cazime. Deani, evet deani bu ise burada bakın fiilun madin, mazi fiildir. Mebni alel fethil mukadder ve mukadder fetha üzere mebnidir. Ve nun, sondaki nun ise lil vikaye, vikaye nunudur. Yani kaynaştırma için geliyor. Vel ya el mahzufe, sonunda ye yine mahzuftur. Tahfifen, evet sondaki ye hafifletmek için hasfedilmiştir. Fi mahalli nasb'tır o ye. Mef'ulün bihtir ve asluhu, aslı nedir? Deani şeklindedir. Yani sonunda bir ye var. Ve cümletu deani. Evet bu cümle, evet, yani fiil buradaki deani, bakın şöyle fi mahalli cer, cer mahallindedir. Bir idafe, izafe ile. Nereye izafe? İza, bakın mudaftı. Bu da ne oldu? Mudaf ileyh oldu. Ve cevabı şart, şartın cevabı mahzufun. Mahzuftur. Yedullu aleyhi ma tekaddeme ale şart. Evet, şart üzere geçen şey ona delalet eder. Evet, bu fel yestecibu, bana icabet etsinler. Burada ise elfa, yine baştaki fe istinafiyedir. Ev atıfa veya atıfadır. Nasıl atıfa? Sebebiye. Yani sebep için gelen atıf harfidir. Ellam, buradaki lam ise lamul emirdir. Yestecibu, bu ise tabii ki fiilun mudari'un, muzari fiildir.
Meczumun, meczumdur. Ve li hâzâ, bu yüzden hudifet minhun nun. Nun bundan ne yapılmıştır? Hazfedilmiştir. Yani bunun cezim alameti nunun hazfıdır. Vel vav, yani içindeki vav ise fi mahalli ref, ref mahallindedir fail olarak. Fel yestecibu li dedi. Buradaki li car ve mecrurdur. Müteallikani bil fiili fel yestecibu, bu fiile müteallıktır. Yani bana icabet etsinler. Vel cümletu istinafiyetun, yani fel yestecibu li bu istinafiyedir. Ev matufetun. İstinafiye neydi? Bağımsızdır veya atfedilmiştir. Ala cümleti şart. Şart cümlesine atfedilmiştir. Vel yu'minu bi, ve bana iman etsinler. Burada bunun irabı hadihil cümle, yani bu cümlenin irabı ke irabil cümleti sabika fel yestecibu li, onun irabı gibidir. Ve hiye ma'tufetun aleyha, ve bu da ona atfedilmiştir. Yani bana iman etsinler. Buradaki vav atıf harfidir, lam işte emir lamıdır, yu'minu meczumdur, sonundaki nun düşmüştür, cezim alameti olarak bi, car ve mecrurdur diye söyleyebiliriz. Leallehum yerşudun, evet bu ise leallehum, buradaki baştaki leallehum, lealle bakın nedir bu? Harfun nasih, neshedici harftir. Yani innenin kardeşlerindendir ve terecci harfidir. Yani umulur ki manasında ve tabii ki fetha üzere mebnidir. Leallehum'daki hu, değil mi? Oradaki damir ise damirun fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. İsmu lealle'dir. Peki yerşudun, bu ise yerşudun fiilun mudari'un merfu'un ve lihâze, bu yüzden sebetetin nun. Nun ne oldu? Sabit kaldı. Yani bunun merfuluk alameti nunun sübutudur. Fehiye alametur ref'i, o ref alametidir. Vel vav, içindeki vav ise fi mahalli ref, ref mahallindedir fail olarak. Ve cümletu yerşudun, evet bu cümle fi mahalli ref, ref mahallindedir. Haberu lealle, leallenin haberi olarak. Ve cümletu leallehum yerşudun, bu cümle ise fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Ne olarak? Alel hal, hal olarak. Evet, umulur ki onlar doğru yolu bulabilirler. Doğru yolda olurlar. Dedi burada kalalım. Diğer ayet-i kerimeye inşallah gelecek bölümde devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.